Holding'in saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, burada ve ekranları başında bizlerle birlikte olan kıymetli Fenerbahçeliler, sayın misafirlerimiz, saygıdeğer basın mensupları. Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan, Zeren Grup Holding Enerji Grubu Başkanı Sayın Cem Osman Sokullu ve Zeren Grup Holding C E O Vekili ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Yusuf Yatkın'ın katılımlarıyla düzenlediğimiz sponsorluk anlaşması imza törenimize hoş geldiniz. Türkiye'nin en yüksek akaryakıt depolama kapasitesine sahip dağıtım şirketlerinden ve markalarından biri olan Alpet'in logosu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Trendyol Süper Lig maçlarında futbol A takım formalarımızın sağ kolunda yer alacak. Alpet'e, Fenerbahçe ailemize hoş geldin diyor. Yeni sezonda başarılarımızı hep birlikte kutlamayı diliyoruz ve sözü Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli taraftarlarımız, kongre üyelerimiz, saygıdeğer katılımcılar, Zeren Grup Holding Enerji Grubu Başkanı Sayın Cem Osman Sokullu, Zeren Grup Holding C E O Vekili ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Yusuf Yatkın ve herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün hep beraberiz yeni bir imza töreni için. Futbol A takımımız ile Türkiye'nin en yüksek akaryakıt, akaryakıt depolama kapasitesine sahip dağıtım şirketlerinden biri olan Alpet arasındaki imza töreni için hep beraberiz. Sektöründe öncü markalardan biri olan Alpet'in logosu bu sezon Futbol A takımımızın forma sağ kolunda yer alıyor, yer almaya başladı. Yeni sponsorumuz Alpet'in kıymetli destekleriyle birlikte yeni sezona Fenerbahçe'mizin sahadaki zaferlerini kutlamayı, bu sezonun başarılarla, şampiyonluklarla taçlanmasını dört gözle bekliyoruz. Alpet'e, Büyük Fenerbahçe ailesine hoş geldiniz diyorum ve bu anlaşmanın her iki taraf için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a teşekkür ediyoruz. Zeren Grup Holding Enerji Grubu Başkanı Sayın Cem Osman Sokullu duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşacaklar. Buyurun efendim.
Değerli basın mensupları, değerli Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe formasının sağ kolunda olmak hem bizim için bir gurur hem de bizim için bir şeref. Umut ediyorum bu sezon Fenerbahçe Alpet'e, Alpet'te Fenerbahçe'ye şans getirecektir. Genel Sekreterimizin söylediği gibi şampiyonluk kupasıyla taçlanan bir sezon olmasını diliyoruz.
Zeren Grup Holding Enerji Grubu Başkanı Sayın Cem Osman Sokullu'ya teşekkür ediyoruz ve sözü Zeren Grup Holding C E O Vekili ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Yusuf Yatkın'a bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkürler. E, Fenerbahçe markasıyla Alpet markasının bir arada olması bizim uzun süredir arzu ettiğimiz, e, üzerine çalıştığımız bir projeydi. E, kulüp de sağ olsun e, bizi kırmadı, bu birlikteliğe yol açtı. E, umarım iyi bir iş birlikteliği olacak. Şampiyonluk kupasını da beraber inşallah kaldıracağız.
Zeren Grup Holding C E O Vekili ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Yusuf Yatkın'a teşekkür ediyoruz. Şimdi bu işbirliğinin en güzel anına gelelim. İmzalarımızı atalım. Buyurun. Alpet'e bir kez daha teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe ailemize hoş geldiniz diyoruz. Fotoğraf çekimi ve ba-, e, hediye takdimi için sizi de kürsünün önüne davet ediyorum. Buyurun.
Canlar Fikretler, hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan bu dostluk, yıllar yılı hep şampiyon oldu.
Bir kez daha bu işbirliğinin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Kulübümüzle Alpet arasında gerçekleştirilen işbirliğinin sponsorluğunun imza töreninde sizlerle birlikteydik. Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. E, törenimizi ve yayınımızı noktalıyoruz.